Standarda hemen hemen bağlandı yani bunlar.
Yok yani gayet güzel oturmuş. Şu an renk tonajları çok güzel oturmuş.
Evet, kesinlikle
Ya olması gereken şeyler var mı? Mutlaka var.
var.
Yani bu işin sonu yok.
Eksikler var, yok, sonu yok.
Sonu yok zaten. Yani ben bu işte son noktaya ulaştım.
Kesinlikle yok.
Artık benden daha kimse üretemez diye bir şey yok.
Evet.
Şimdi senin özellikle seçtiğin şu dişiyle şu erkeği eş yapayım da bunları böyle böyle aktarır diye dediğin bir şey var mı? Gözlemlediğin bir şey var mı? Mesela dedin ya 2 yıldır gözlemliyorum.
Var. Şurada gösterebileceğim.
Tamam.
Özellikle çalıştığım dişi bu bir.
Tamam.
Biri şu. İki. Erkekler dediğim gibi oraya kaldı galiba. Aynen öyle, orada kalmışlar.
Tamam geliyor. Onlar da şimdi geliyorlar. Tamam.
Hatta birisi yuvada bak. Şimdi çıktı, yumurtladı, evet.
Şu mu?
O dişiyle yumurtladı yani, onunla onu eş yaptım.
Hmm. Hmm.
Biraz da akrabalık da var onlarda. Uzaktan akrabalık var.
Şöyle alayım azıcık.
Onu aldım.
Aha.
Sevdiğim Salihli'den İsa diye bir kardeşim var. Ondan edindim. Onları çok merak ediyorum mesela. Onlar da bana verirken abi bununla bunu çalış. Gerçekten güzel bir soyu olacak senin elinde demişlerdi.
Aha.
Onları çalışıyorum ama bir türlü yavru alma ihtimalim olmadı. Şimdi yer taşıdım biraz, kümes taşımadan dolayı da olabilir.
Hmm.
Ufak çaplı bir hastalık yaşadım. Bizim <laughs> güvercin camiasının biliyorsun en büyük sorunu hastalık.
Evet.
Onun çözümüne ulaştırdık şu anda.
Şimdi şöyle. Onunla da ilgili bir şey söylemiş olalım.
Evet.
Bu bahsettiğimiz kuş burada.
Evet, o erkek.
Şimdi şu an bahar başı, başlangıcı.
Tam geçiş dönemi.
Aynen öyle. Hem iklim geçişi hem de göçmen kuşların geçiş dönemi.
Evet.
Bu dönem hastalık tavan seviyede.
Tavan. Kesinlikle öyle.
Yani ben bunu yalnızca Bursa bölgesiyle değil, Türkiye'nin her yerinde bir sürü arkadaşımız. Onlarla da hep konuşuyoruz, hep kritik yapıyoruz.
Evet.
İşte kümeslerimizde çok kuşlar rahatsızlık var, ne yapabiliriz diye.
Evet.
Yani tedbir bizden, takdir Allah'tan tabii de mutlaka biz alabildiğimiz en yüksek tedbirleri almamız lazım.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle.
Yapabiliyorsak aşımızı yapalım. Yapmak istemiyorsak aşıya bazı insanlar karşı olabilir.
Karşı, ben karşı değilim kesinlikle.
Herkese saygım var. Herkese saygım var. Herkesin yaptığına saygım var. Olabildiğince güçlendirelim. Yapabildiğimiz her türlü kürü yapalım. Ne verebiliyorsak yemin en iyisini, ilacın, vitaminin, katkının en iyisini verelim ki kuşlarımız en azından gardını alsın.
Kesinlikle. Dirençli, dirençli hazırlansınlar.
Tabii gardını alsın. Yani olacaksa da gelecekse de bir hastalık biz %10'la atlatalım, haberimiz olmasın hastalıktan.
Atlatalım.
Öbür türlü %10 zayi olabiliyor.
Evet. Yani bir de ben şöyle bir şey söyleyebilirim kendime hem ifade etme açısından. Ben çok kümes gezdim. Yani bu kuşa başladıktan sonra bir takım ya da iki takım kuş aldım, hünkârı aldım.
Aha.
Onları çalıştıktan sonra çok fazla gezdim ben. Yani İzmir'e gittim, Manisa'ya gittim, Salihli'ye gittim, İstanbul'a gittim, yarışmalara gittim. Yani hep gözlemledim. Hani nerede ne yapılıyor, nerede hata var, nerede doğru yapılıyor. Bunları gözlemleyerek Bu kuşu tanıyarak bilhassa, yani kümeslerde tanıyarak, yani bir videoda ne bileyim bir ya da fotoğrafta tanınmıyor kuş. Çok farklı olduğunu da orada anladım yani kuşun farklılığını. O yüzden de biraz daha böyle profesyonel olarak başladım diye düşünüyorum ben kendimce. Ve yine söylüyorum, iki tane kardeşim vardı benim, Vedat ve Umut. Onların sayesinde, onlar benden biraz daha iyiler. Onlara da hatta söyledim sizin geldiğiniz ama işten dolayı zaman ayıramadılar. Yani şehir dışındalardı, yetişemediler. Bir de şöyle bir şey, yani yarışma standartlarında kuş bakmak dediğimiz, ben o şekilde başladım bu işe. Yani biraz da dediğim gibi imkanlar hani dahilinde diyelim yani elimden geldiği kadarıyla.
Evet.
Ha, güzel bazı ince detayları gördüğümü düşünüyorum kendimce. Ustalık dersen kesinlikle usta değilim. Onu kabul etmiyorum zaten söyleyenlere de. Ama güzel şeyler başarmak istiyorum. Bu kuş üzerinde başarmak istiyorum yani.
Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Daha önceki benim çekmiş olduğum programları izleyen izleyicilerimiz mutlaka diyecektir ki tamam, ben bu kelimeyi duymuştum. Eğer bir kuş edineceksiniz mutlaka dernek, yarışma, festival, kümes, kapı kapı, Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin kimde ne var?
Hepsini gezmek.
Ben hünkârı beslemek istiyorum kardeşim. Ne istiyorum? Yerli hünkârı beslemek istiyorum. Kim var? Ama Sebahattin var. Ama Selahattin var. Ama Hasan var.
Ahmet var, Mehmet var.
Ama Mehmet var. Kim var bu işi yapan? Bize en yakın imkanlar dahilinde.
Tabii.
Bize en yakın. Abi bugün kimin kapısına gelse, senin de kapına gelse birisi gönül rahatlığıyla gelir açarsın kümeslerini, kuşlarını tarif edersin. Olması gerekeni artık ona kalmış. Hangisini besler ona kalmış.
Tabii.
Kime giderse gitsin bir dernek kapısı çalsın, bir üretici kapısı çalsın, işini iyi yapan, titiz, temiz yapan birinin kapısını çalsın, mutlaka birinin kapısını çalsın. Sen doğru olanı yapmışsın.
Evet.
Bu maça, bu maratona birkaç metre, birkaç yüz metre önde başlamışsın.
Önde başladım, aynen öyle.
Yani o büyük artı. Yani kesinlikle olması gerekiyor.
Olması gereken de o aslında.
Yani bu sadece bu güvercin için değil. Hani kedi köpek bile bakacaksanız, muhabbet kuşu bile bakacaksanız, kanaryada bakacaksanız gidin kardeşim dernekleri, yetiştiricileri, profesyonelleri, iyi yapanları mutlaka var.
Kesinlikle.
Yani hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Kesinlikle.
Yazın bir şeyler internette mutlaka çıkacak karşınıza. Oradan öğrenirsiniz. Sorarsınız, soruşturursunuz bu adam nasıl kuş bakıyor, baktığı kuşlar nasıl, ne bileyim yarışma standartında mı, yoksa ben hünkârı bakmış olmak için mi hünkârı bakıyorum, yoksa ben bu işte iddialıyım da mı? Böyle de bir sürü kriter var.
Tabii ki de.
Yani bunları göz önünde bulundurmak lazım. Sonra işin maddi boyutuna bakmak lazım.
Tabii.
Yani ben bu işi ne kadar yapabilirim, nereye kadar götürebilirim, kaç çiftle yapabilirim?
Hı hı.
Doğru bir çiftle mi, yoksa benim durumum çok iyi, ben 7-8 çifte alabilirim. Ama işte bakıcılı mı, bakıcısız mı, doğru olan bir sürü kriter belirlememiz lazım bu anlamda.
Yani ben çok çok kesinlikle size katılıyorum.
Hı.
Bakıcı olmazsa olmazımız bizim.
Değil mi?
Kesinlikle.
Evet, şöyle azıcık uçurayım ben tekrar yukarıya kuşları.
Ne bunların bakıcıları?
Ben tamamen kendi öngörümle arkadaşlarımızın kümeslerinden gidip ben şu anda karışık, yani kelebek de var, işte bango da var, yani benim baktığım bakıcılarımda posta da var.
Hı hı.
Hepsini deneye deneye, yani ben elde ettikten sonra, benim elime geçtikten sonra deneyerek yaptım.
Hı hı.
Şu anda bakıcılarım hani hiçbir şeye değişmem. <clears throat> Çok güzeller. Çok sağlıklı da büyütüyorlar. Hani hep dediğimiz gibi çifte çift yavru büyütüyorlar. O yüzden de çok önemli. Bunlarda da mesela çok denedim. Klasik hünkârda bıraktım. Çok fazla size, yani üreticiye çok fazla iş düşüyor. Besleyiciye çok fazla iş düşüyor. Yani her defasında bir tanesini büyütebildi, ikincisine sürekli ben büyütmeye çalıştım. Evde de bir tane küçük bir eşhanem var mesela. Hemen oraya götürüyorum.
Evet.
Orada devam ediyorum. Çünkü sürekli burada 7/24 olamadığımız için, günde bir defa ya da iki defa geldiğimiz için mecburen eve götürmek zorunda kalıyorum. Balkonda küçük bir yerim var. Orada mesela büyütüyorum. Şu anda yok. Bakıcılarım çok sağlam olduğu için hani nazar değmesin diyelim.
Maşallah.
Aynen maşallah. Onlara da güvendiğim için sürekli oraya sürüyorum. Yeni yer değiştirdim. Küçük yavrularım çok yok. Ha, bir tane iki tane var. Onlar da daha yeni yeni tüyünü düzdü. Yani bu şekilde yani diyebileceğim bakıcı konusunda.
Evet. Bakıcı konusunda da ben birkaç bir şey de katmak istiyorum. Mesela sen çok güzel tavsiyelerde bulundun.
Tabii.
Eğer bakıcınız varsa mümkünse aynı kendi kümesin içinde olsun.
Evet.
Yani dışarıdan çok bakıcı katmayın.
Katmayın yani.
Kendi bakıcınızın ara sıra bırakın. Kendi yavruları olsun.
Kendisi.
Yine sizin kümesinizde bakıcı olarak devam ettirin. Zaman kaybı olarak görüyor insanlar. Ben şunu da duydum mesela. Bakıcıları satıyor, sezonda bir daha alıyor. Yazık, günah.
Ben öyle yapmıyorum.
Yani ben diyorum ki sen kendi kendine ateş atıyorsun.
Yani bir yerde öyle hastalık dışarıdan gelen kuşla çok çabuk bulaşıyor.
Aynen öyle.
Şeyde sözünü kestim, özür dilerim.
Estağfurullah.
Benim var mesela öyle bıraktığım kendine çok güvendiğim, o soya güvendiğim. Yine o da Hünkâr'dan geliyor mesela, kesme diye bir cins kuş. Onun yavrularını mesela bırakıyorum. İki takım, üç takım oldular şu anda mesela. Onları hep devam ettireceğim. O soydan devam ettireceğim. Hatta belki bir iki takımı çıkartacağım.
Hı hı.
Biraz fazla var elimde şu anda bakıcı. Biraz da yerim küçük geldiği için mecbur elemek zorunda kalacağım bakıcılardan.
İyi yavru bakan kuşun yavrusu da iyi yavru bakar. Bu kriter kesinlikle değişmez yani.
Kesinlikle öyle. Kan soy gibi yani o şekilde düşünebiliriz onu.
Aynen öyle. O da bir kan, o da bir soy hattı olduğu için kesinlikle öyle. Bir de iyi bakıcı seçerken şöyle, mümkünse eğer bir bakıcı kümesi kuracaksanız nacizane tavsiyem ama bunda izleyicilerimizin dikkate almasını istiyorum.
Evet.
Eğer yeni bir kümes kurulacaksa genç kuşlardan edinin, daha önce yavru bakmamış olsun.
Bakmamış.
Hünkârı için konuşuyorum.
Evet.
Diğer ırklar için, bugün için konumuz bu olduğu için söylüyorum. Eğer hünkârı bakıcısı yaptıracaksak biz bu kuşları, biz sıfırdan yeni baştan yumurtlayacak, yeni baştan yavru bakacak olan kuşlara sıfır yavru genç damızlıklardan seçelim. Genç kuşlardan damızlık yapalım ve onlarla devam edelim. Aksi halde Bir süre sonra bu bizden değil, bu kim deyip yarı yolda bırakabilir sizi.
Bakmayabiliyor. Bırakıyor. Bırakıyor. Onu da yaşadım.
Yani
Onu da tecrübeyle.
evet.
Onunla ilgili de mesela araştırdım. Gönen'den bir arkadaşımızı buldum. Ondan aldım mesela. Hiç yavru bakmamış. O postanın bir cinsi var. Belki siz daha iyi bilirsiniz.
Hı.
Muse ne diyorlar?
Bilemez.
Mulemas. Heh.
Hı
O cinsi aldım mesela. Şimdi ondan iki takım var. O da aynı şekilde kızma yeni kızan yavrularından gönderdi bana sağ olsun. Onlara şimdi mesela ilk tecrübe yaşıyorum. İlk yavruları çıktı altına işte yani hünkârının yavrusu çıktı.
hı.
Bakıyorum güzel de maya falan verdiler. Ha, ben de bakmaya başladılar sizin dediğiniz gibi yani.
Evet.
Çünkü onda yaşadım. Bir takım kart aldım. Arkadaş çok güzel yavru bakıyor öyle böyle falan. Kümeste gördüm. Yani gözümle de gördüm. Yerdeki yavruya dahi basıyor. Ama bana geldi klasikte kelebek bakıcısıydı o.
İşte yani.
Bana geldi mesela hiç direkt mama yani maya vermeden öldürdü yavruyu.
Evet.
Ben de yakalayamadım. Bir iki gün hiç böyle dikkat etmedim açıkçası ona. Çok da üzüldüm o takımın yavrularının ölmesine. Öldürünce dedim ha demek ki böyle olması gerekiyor. İlk bende bakacak yani yavruyu ve hatta hünkârıyı bende bakmaya başlayacak diye düşünerek o şekilde bir adım attım.
Tabii.
Güzel de oldu. Güzeller bakalım şu anda büyütmeye başladılar.
Ya da inşallah.
İnşallah muvaffak oluruz onlarla ilgili.
Yani dediğim gibi yani ya da işte biz bu vesileyle kim var? Hünkârı besleyen bir arkadaşımız var. Gidelim hemen onun kapısını çalalım. Sen daha önce bakıcıların vardı. Şimdi biraz önce dedin ya mesela çıkartacağım. Bunu hünkârcı birine sahiplendirmek daha mantıklı.
Daha mantıklı. Tabii kesinlikle öyle.
Yani onun da onu alıyor olması daha mantıklı. Daha evveliyatında başka hiç kuş bakmamış, hünkârıya bakmış.
Kesinlikle öyle.
Tamam, tecrübeli bizim için. Dediğim gibi maratona biz baya baya önde başlamış oluruz.
Yani. <laughs> Yani 1-0 1-0 önde başlıyorsun.
Yani iyi bir yol kat etmiş oluruz.
Yani o şekilde düşünüyorum. Bakıcılarım dediğim gibi yine sorun yaşamıyorum ama hastalık konusunda benim mesela oraya dönecek olursak hem belki de biraz bilgilendirmiş oluruz bu konuyla ilgili.
Hı hı.
Benim şeylerimde hiç sorun yaşamadım ben. Takımlarımda, büyük takımlarımda, anaç takımlarımda, hatta ve hatta kızmalarımda. Hani senin de tecrüben varsa belki yardımcı olabilirsin.
Hı hı.
Hem de bilgilendirmiş oluruz izleyen arkadaşları. Şeylerde yeni yeme düşecek yavrularımda yaşadım ben sorunu. Yani bakıyorum hiçbir şey yok. Tam yeme düşüyor. Yeme düştükten sonra en fazla 3 gün içerisinde mesela ölüyor. Ölümle gerçekleşiyor. Yani çok araştırdım. Hani çok kişiye sordum yaşayan var mı? Çok fazla yaşayan yok. Bir iki kişi yaşadı. Yaşadığını söyledi. Ama çözümü bulamadım. Şu anda hani kümesi değiştirince belki çözüme ulaşacağız. Yani o yüzden bakıcılarımı belki çıkarmayı bile düşündüm. Acaba dedim hani onlarda mı sorun yaşıyorum? Hani tamamen dedim onlarda mı bir sorun var? Ondan sonra Bursa'da bir yer buldum.
Hı hı.
Tamamen araştırıyorlar. Hatta güvercinin filmini dahi çekiyorlar.
Hı.
Duymuşsundur belki. İsmi telefonumda ama şu anda hatırlayamadım, anımsayamadım.
Direkt kan analizi, dışkı analizi, direkt isterseniz güvercini götürüyorsunuz, onlar da kalıyor bir gün iki gün. Onlarla irtibata geçtim. Bakalım onu çözmeye çalışacağım. Şu anda yavru ölümü yok. Yavrularım da ölmüyor. Ama nasıl yaşadık, nasıl elde etti o hastalığı taşıdı. Yani ufak bir mantarlaşma oluyor. Nefes borusunun orada. Tam yani o deliğin orada diyeyim, gagada, üst gagada.
Hı hı.
Yani 2 gün içerisinde, 3 gün içerisinde ölümle gerçekleşiyor. Bir türlü çözümünü bulamadım. Yani verdiğim ilaçlarla da bulamadım. Siz yaşadınız mı mesela böyle bir şey?
Yani tarife göre kursak mantarı.
Mantar yani ama nefes borusunun orada olması sıkıntı yaratıyor bende.
Tarife göre oluyor. Kursak mantarı içeriden başlayıp yukarıya kadar komple
Acaba diyorum ciğerlerde mi yaşadık sorunu?
ciğer, yani tarife göre, bu tarife göre benim tahminime göre kursak mantarı diyebilirim.
Ama bununla ilgili ilaçlar verdiğimde de hani önüne geçmem gerekiyordu. Geçemedim mesela. Ondan sonra bunları bıraktım. Bunlarda da aynı sorunu yaşayınca aşağıda konuştuğumuz gibi mesela dışarıda konuşmuştuk ya geçiş dönemi ya da burada mı konuştuk özür dilerim.
Evet. Hı.
Geçiş dönemi falan hastalıklar oluyor bu olabilir gibi. Bununla alakalı mı yoksa onunla alakalı mı bakıcılarla alakalı mı diye düşündüm. Bunlarda da aynı sorunu yaşadım mesela. Klasik Hünkâr'da de altına bıraktım. Yine önüne geçemedim mesela. Hani bununla ilgili bir önerim var mı ya da yaşamışlığım var mı?
Şimdi şöyle, benim kişisel önerim evveliyatında temelinin sağlam atılması lazım. Anne babanın kursak mantarıyla ilgili ilaçları yavruya kusuyor olması lazım. Şimdi birçok arkadaşımız kursak mantarı ilacını kuş yeme düştükten sonra vermeye başlıyor. Kuşa bireysel olarak vermeye başlıyor, hap olarak vermeye çalışıyor falan filan.
Hı hı.
Ama evveliyatından vermesi lazım ki anne baba da kusuyor olması lazım. Anne babanın da altyapısı sağlam olması lazım ki yavruya aktarabilsin.
Ki yavru da taşımasın. Hı hı.
Yavruya temiz bir şey aktarılsa. Şimdi daha önce bir 10 gün kadar önce bir arkadaşımın kümesine gittim. Bir posta salmonella olmuş, kafayı çevirmiş, yavruya kusuyor. Ama yavru da kafayı çeviriyor.
Daha hala da çevirmiş.
Bu nasıl oldu dedi. Dedim bariz aktarmış işte bak birbirine zaten aktarıyor.
Mikrobu aktarmış.
Yem aktarırken mikrobu da aktarmış. Salmonella yaymış. Devam ediyor yani.
Hı hı. Yaşadın mı daha önce mesela öyle bir hastalık? Size sorum bu da.
Mutlaka, mutlaka, <laughs> mutlaka herkesin başından hastalıklar geçiyor tabii.
Ben sorayım o zaman. <laughs>
Benim kümesimden Allah'a şükür öyle geçmedi ama yani onlar olabiliyor. Ama dediğim gibi tarife göre %99 inşallah yanılıyorumdur.
Kursak mantarı mı?
Kursak mantarı.
Yani işte verdiğim ilaçlarla bakalım atlattığımı düşünüyorum. Bu yeni düşecek yeme düşecek yavrular da göreceğim.
Şimdi onunla ilgili küçük bir formül, marka vermeyeceğim ama sonu zol diye biten ilaçlar var. Ahmet Zol, Mehmet Zol diye.
Hı hı.
O zollardan birini edinirseler kursak mantarı şimdi şöyle %99 oranında çözülür.
Çözümlenir mi?
Yani tek tedbir bizden, takdir Allah'tan. Ona diyecek bir şeyimiz yok ama biz bunu vermemiz lazım.
Yani kesinlikle öyle.
Ne kadar vermemiz lazım? <clears throat> Ayda bir mutlaka.
Kesinlikle girmemiz lazım ayda bir. Ama ilk dozunu yüksek dozda vermeyin. Hayvanın metabolizmasını çok zorlarsınız. Yani içerisinde mahvedersiniz.
Evet.
Yani bağırsak kurtlarıyla ilgili bir şeyler verin mutlaka. Bu bakteriler hayvanın içine yerleşiyor. Ondan sonra mücadelesi çok zor oluyor. Sindirim sistemini bir düzene sokmanız lazım. Varsa, yani en basit şeyi söyleyeyim. İçerideki mikrobu öldürmek için yapabiliyorsanız doğal mutlaka birileri vardır. İşte burada da vardır. Van'da da vardır. Her yerde vardır.
Evet.
Sirke. Elma sirkesi edinin. Doğal yapılmış elma sirkesi edinin. Belli oranda ama sirkeyi şimdi bazı arkadaşlarımız duydum ben. Mesela tavuklarda kurumaya gittiğini duydum.
Hı hı.
Adam dökmüş mesela 10 kiloluk suyun içine 1 litre sirke. Olmaz abi.
Yani sirke de biraz sıkıntılı tabii.
Yani onun bir tabii sıkıntılı, kavurursun.
Hayvanın içerisi kavurur.
Yem yemiyor diyor hayvanlar diyor. Suya hiç gitmiyorlar zaten diyor. Yani yakmışsın abi dedim yani içerisini.
Ölme değil mucize. Yani öyle bakarsan.
Yani aynen öyle yani. Bildiğin tuzluğu döker gibi dökmüş hayvanın içine.
Evet, o da kötü yani.
Yani bunu oranını doğru ayarlayarak, suluğunuza göre doğru oranda ayarlayarak doğru şekilde verirseniz, düzenli olarak verirseniz elma sirkesini haftada bir kere verebilirsiniz. Tertemiz olur hayvan. Yani mikrop anlamında elma sirkesi ama doğal.
Elma sirkesi yani.
Mümkünse doğal. Doğalını bulun. Tabii ki endüstriyel olarak yapılanlar da olabilir ama mümkünse doğal. Ya ben o görüşteyim.
Daha mantıklı. O şekilde uyguluyorsun diyelim o zaman.
Ben o görüşteyim tabii. Ben o görüşteyim.
Süper.
Mesela şey konusunda bir bilgi vermek istiyorum. Zeytinyağı ben kendi kürümde yapıyorum mesela. Zeytinyağının içine sarımsak koyuyoruz ama şimdi bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Nacizane tavsiye olsun. Sarımsağı kesinlikle kesmeyin.
Bütün olarak.
Bütün olarak koymanız lazım. Aksi halde içindeki metabolizmayı acayip bir yere geliyor. Zehirleyebilirsiniz bile kuşlarınızı. Öncesinde alın, birkaç ay dursun, 1-2 ay dursun içinde, fark etmez. Yani aceleniz yoksa atın 1 litrelik mi artık kuş kümesinizin çapına göre 1 litre mi 5 litre mi yapıyorsunuz? İçerisine göz kararı bir şekilde 100 gram, 200 gram, 10 baş bilmem ne 10 diş sarımsak atın, içinde mayalansın. Zaten zeytinyağının içinde mayalansın.
Zeytinyağının içinde.
Zaten kuruduğunu göreceksiniz içinde. Eridiğini, kuruduğunu göreceksiniz. Çok az bir şey kalırsa kalır içinde.
Hı hı.
Onu verin. Onu da nasıl yapacaksınız? İşte bir kaba, bir kovaya yemi koyun. Biraz da ondan koyun. Karıştırın. Etrafını alacak zaten onu toz halinde.
Hı hı.
Yapabiliyorsanız bira mayası etrafını toz olarak verin. Sindirim sistemini düzenlesin diye. Bunlar nacizane tavsiyeler.
Düzenlesin. Hı hı. Evet, evet, evet.
Yani böyle uygulayın demiyorum ama nacizane tavsiyeler bana soruluyor.
Hı hı.
Nasıl yapıyorsun diye. Ben bu şekilde yapıyorum. Kürleri de o şekilde yapıyorum.
Süper.
Allah şükürler olsun. Sindirim sistemi problemimi
Zeytinyağı, zeytinyağını deneyeceğim. Zeytinyağını merak ettim.
zeytinyağını alın ama yani orijinal zeytinyağını alın. Yenilebilir ama yani şimdi bazı insanlar elek altı işte tortusunu falan ya diyor kuşa veriyoruz nasıl olsa. Yok.
Öyle değil.
Senin yiyemeyeceğin hiçbir şey verme hayvana.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle.
Senin içemeyeceğin bir şey de verme.
Kesinlikle öyle.
Bu 2 2 daha 4 nasılsa bu kuraldır yani.
Yani
Senin yiyip senin içemeyeceğin hiçbir şeyi hayvanınıza vermeyin. Kendiniz yiyebiliyorsunuz, kendiniz içebiliyorsanız eyvallah verin ama doğru bir bakım istiyorsak bunlara çok özen göstermemiz lazım.
kesinlikle öyle. Çok katılıyorum size.
Yavaş yavaş programımızın sonuna geldik.
Evet.
Son olarak söylemek istediğin neler?
Son olarak söylemek istediğim neler? Hünkârı konusunda konuşacak olursak, gerçekten ya da başlamak isteyen ya da meraklanan ya da böyle ilgisini çekeceğini düşündüğü bir kuş cinsi olarak kesinlikle hünkârıyı görebilir. Çünkü ben dediğim gibi yıllardan beri kelebek besledim. Yıllardan beri hatta çocukluğumdan beri diyebilirim yani ben Manyas'tayım aslen.
Halen daha besliyorsun.
Hala daha besliyorum. Hala kümesimde var. Hala daha yavru alıyorum. Her zaman da ön planda tutuyorum zaten kelebeği.
Evet.
Bizim Baska'yı diyelim, Kemal Paşa'nın kuşunu.
Hı hı.
Ama buna da bakmalarını isterim. Çünkü gerçekten zevkli, gerçekten evet kesinlikle gerçekten merak edilecek bir kuş, araştırılacak bir kuş.
Bu bir alternatif.
Dediğim gibi arkadaş ve çok dünya hani genelinde bir kuş.
Ve yerli ve milli. Onu da söyleyelim.
Yerli ve milli, o da ayrı, o da ayrı bir tabii ki de.
<laughs> Onu da söyleyelim. Yani Türkiye'ye has özel bir şey istiyorsanız alın size, adı bile Hünkâri.
Tabii ki de yani geçmişi 400 yıllık, 350-400 yıllık diyebiliriz yani 300 yıldan fazla.
Evet. Evet.
O yüzden de yani gerçekten güzel bir kuş. Böyle diyebilirim. İyi ki geldiniz, iyi ki kümesime misafir oldunuz. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Tekrar beklerim.
İnşallah.
Öyle söyleyeyim yani.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Bursa Mustafa Kemal Paşa dedik. Hünkârı kümeslerinde Sebahattin Bey'in Sebahattin Sungur'un kümeslerindeydik.
Sungur. Evet.
Hünkârlara hep birlikte baktık, inceledik, anlattık, anlatmaya çalıştık. Bir dahaki programımızda farklı kümeslerde, farklı canlılarla görüşmek üzere. Hepinize Allah'a ısmarladık.